Bugün teyzem geldi. Kapıdan girdiği an anladım. Bu kadın beni mıncırmaya geldi. Daha üstümdeki tulumun düğmesi kapanmamış, saçımda süt var. Ama o, "Yeriyim seni" diyerek geldi, suratımı makarna gibi yoğurdu. Teyze ilginç bir insan. Beni severken ağlıyor, sonra dans ediyor, sonra bana "Ay sen ne büyümüşsün" deyip mama sandalyeme oturuyor. Abla, yer değiştik sanki. Bir de ben altıma yapınca annem of diyor. Teyze ise ay nazar çıkmış diyor. Hanımefendi, bu nazarsa çok bereketli çıktı. Sonra annem uyusun artık dedi. Teyzem beni özlemiş, biraz daha oynayalım. Saat gece yirmi üç kırk beş. Ben artık gözümü kırpmıyorum. Ama yine de seviyorum onu. Çünkü giderken bunu bana verin, ben büyüteceğim dedi. Görmeliydiniz, annemin suratı mermi gibi değişti. Neyse, teyze güzeldir. Ama dozunda.